Neredeyiz? Üsküdar sahildeyiz. Şimdi feribota mı bineceğiz, motora mı bineceğiz?
Ne varsa Allah ne verdiyse.
Balat'a geçecek bir deniz üstü aracı arıyoruz. Balat tarafına geçeceğiz ve orada dolaşacağız.
Ama bak, çok eski fotoğraf makineleri. Antika.
İşte bak burası.
Neresi?
O filmde gördün mü? Sevda Gazoz işte, gazoz. Burası. Aa.
Bu şekilde hazır. Şöyle buyurun. Tadına bakın isterseniz, ikincisini ona göre aynı veya farklı.
Bu ne? Buradaki gazlı su.
Bu gazlı su. Aynen. Burada bildiğimiz tüp var. Burada da su haznesi var. Aşağıdaki makinede soğutuluyor. İkisi bir araya gelip soğutuluyor. Bu da gazlı su.
Bunlar su.
Bak şuna be.
Nasıl?
Muhteşem.
Ya.
Vallahi siz de bundan alın.
Evet, çok değişik. Değişik ama evet, ben biraz daha şekerli, daha tatlı bir şey isteyeceğim galiba.
Şu size bu sakıza benzerini de tavsiye ederim. En azından biraz da. O zaman bunu yapalım size.
Aa, o renkli oldu.
Evet.
Burası çok eski bir dükkan galiba, değil mi?
Ya burası 9 yıllık bir işletme. Yapı olarak 150 yıllık. Eski Roma dönemine kadar, Osmanlı dönemine kadar da dayanan bir yapı. Önceden burası Çıfıt Çarşısı olarak geçiyormuş. Yahudi Çarşısı olarak.
Gezimizden memnun kaldınız mı?
Evet.
Harika.
Nereye gittik?
Balata'ya git.
Üsküdar'a.
Balata'ya gitmedik. Yaktık mı balataları?
Tren Balat'ı.
Üsküdar'a gittik.
Evet.
Üsküdar'dayız zaten gibi. Mikrofon var mı bana?
Evet, Üsküdar'a gittik. Üsküdar'dan ne yaptık? Vapurla karşıya geçtik ve Haliç turu yaptık. Haliç turu çok keyifliydi. Çünkü bir vapur, Boğaz vapuru gezisi gibiydi. Her yeri gördük. Fener durağındayız şu anda. Fener iskelesindeyiz. Hatta şu anda iskelenin altına doğru yola iniyoruz.
Fener İstasyonu metronun oradan geçiyoruz.
Balat'ta indik ve bütün o güzel ara sokakları bulabildiklerimizi daha doğrusu gördük, gezdik, fotoğraflar çekindik. Esnafı gördük. Oldukça da kalabalıktı.
Bir şeyler aldık.
Gazozcuya girdik. Leyla dizisinin de çekim yapıldığı gazozcuya girdik. Gazoz yaptık, el yapımı ve içtik. Sonra şu anda iskeledeyiz. Şöyle Fener'e doğru ilerliyoruz. Evet. Boğaz'dayız. Havanın güzelliği herkes için fırsat olmuş. Güzel turist arkadaşlar geziyorlar.
Ne?
Böyle eğlenceli. Güzel güzel eğlenen, dinlenen, keyif yapan arkadaşlar var.